Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 16 Mart 2024 Cumartesi. Milletin davasını pazarlık konusu yaptırmayız. Erzurum mitingine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan işte bu sözleri damga vurdu. Erdoğan muhalefete hedef aldı ve pusuda bekliyorlar dedi. Cumhurbaşkanı daha sonra sözü yerel seçimlere getirdi ve meydanı dolduran binlerce kişiye seslendi. 31 Mart'ı Milli İrade Bayramı haline getireceğiz. atv Haber başladı.
Millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için.
Milletimizin bu kutlu davasının birilerince pazarlık masalarında meze yapılmasına gönlümüz razı gelmez.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Erzurum'daydı. Meydanı dolduran 40 bin kişiye seslendi.
Kimsenin şahsıyla meselemiz yoktur. Üzüntümüz kazanarak davasına katkıda bulunmak yerine sırf pazarlıkta el yükseltmek için kaybettirme anlayışıyla altılı masalara oturanlaradır.
Hedefinde muhalefet vardı, milletimiz her şeyin farkında dedi.
Özgürlük ortamı birileri tarafından bizlere altın tepside sunulmadı. Hangi kazanımın hangi bedeller ödenerek elde edildiğini milletimiz gayet iyi biliyor. Kazanımlarımızın elitler başta olmak üzere birilerini hala rahatsız ettiğini olaylara aklı selimle bakan herkes görebiliyor. Tek parti faşizmi kalıntısı zihniyet, terör örgütü uzantılarıyla el ele vererek pusuda beklediğini her fırsatta ispatlıyor.
Erdoğan'ın konuşması sık sık sloganlarla kesildi.
Ne olur ağlama ya. Ağlama. Sen ağlıyorsun, bizi de ağlatacaksın.
Sözü yerel seçimlere getirdi. 31 Mart'ı Milli İrade Bayramı haline getireceğiz dedi ve ekledi.
İstanbul'da Erzurumlu malum çok. Erzurumlu kardeşlerimizi arayacaksınız değil mi? Onları aman ha 31 Mart'a giderken sakın bir yanlışlık olmasın diyerek uyaracaksınız değil mi? Aynı şekilde Ankara'daki Erzurumlu kardeşlerimizi de arayacaksınız değil mi? Bitmedi. İzmir'deki Erzurumlu kardeşlerimi de arayacaksınız değil mi?
Cumhurbaşkanı sözlerini Erzurum'u depreme hazır hale getireceklerini söyleyerek noktaladı.
Kentsel dönüşümde 5435 riskli bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirdik. Ülkemizin önemli deprem kuşaklarından birinin üzerinde yer alan Erzurum'u depreme dayanıklı bir şehir haline getirmekte kararlıyız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu katıldığı bir programda seyircilerin sorularını yanıtladı. Bir genç kendisine geçmişi hatırlattı. Konu mega kentte yoğun kar yağdığı dönemde balıkçıda yediği yemekti. İmamoğlu genci azarlamakla kalmadı, karşı atağa geçerek demediğini bırakmadı. AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum da İstanbullulara verdiği vaatleri unutan Ekrem İmamoğlu'nu canlı yayında topa tuttu.
Öyle kabadayı laflar etme bana. Öyle kabadayı laflar etme, dinle.
Kabadayı değilim.
Gençler İstanbul kara teslim olduğunda İngiliz Büyükelçi ile Balıkçı'da yemek yerken görüntülendiği günü hatırlattı. Ekrem İmamoğlu sinirlendi, soruyu soran genci azarladı.
Senin iki katın kadar kavağı bilirim ben. Kavakta senin iki katın kadar akrabam var benim, tamam mı?
Ben üç göbek kavaklıyım bu arada.
İstersen 10 göbek ol. Fırtınalı, karda marda. Bırak bana AK Parti ağzıyla konuşmayı.
O gün benim eniştem 5 saat yolda kaldı.
Benimle AK Parti ağzıyla konuşma.
Ekrem İmamoğlu oldukça sinirliydi. Tepkisinden bir başka katılımcı daha nasibini aldı.
Tüm kötülükleri AK Parti'ye bağladınız. Şu an ayrıştırma yapmıyor musunuz?
AK Partililer demedim ben, AK Parti dedim. Parti dedim bak, AK Parti.
Hiçbir farkı yok.
İmamoğlu'na DEM Partililerin CHP listelerinden seçime girecek olması da soruldu. Cevabı yine öncekiler gibi sert oldu.
Oturduğun yerden insanlara terörist diyorsun. O da AK Parti ağzı. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisidir. Bana sakın vatanseverlik dersi vermeye kalkma. Herkes vatansever benim için. Bizim listelerimizde beğen beğenme kardeşim.
Aynı dakikalarda AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum da kameralar karşısındaydı. İmamoğlu'nun tutmadığı sözlerini hatırlattı.
Tam onu hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum.
Kentsel dönüşümde için
Telaşlı bir şekilde ne yapacağını bilmeyerek kameralar önünde de net bir şekilde yansıtıyor. Çünkü bilgisiz, ilgisiz, yani belediye ile İstanbul'la bir ilgisi yok. İstanbullu bu eziyeti çekecek, sonra da ben yeniden adayım diyeceksin. Sordukları zaman sen projelerini hatırlamayacaksın. Niye? Çünkü kendi çalışmamış. Birileri demiş ki git bunu söyle, bu vaatleri ver, çekil kenara. Ya piyon piyon, resmen piyon ya.
Ve CHP'deki skandalın yankıları sürüyor. Para sayma görüntüsünde yer alanların ifadesi alınıyor. Son olarak İmamoğlu'nun kasası olarak bilinen Fatih Keleş konuştu. Paraları nereden aldın sorusuna cevaben Beylikdüzü İl Başkanı CHP Milletvekili Turan Taşkın Özer'i işaret etti. Taşkın ve videoda görünen İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü Tuncay Yılmaz da savcılığa çağrıldı.
İşin içine deste deste paraların da girmesiyle bu oyun iyice kirlendi.
Balya balya sayarak 4 saat sürüyorsa <laughs> dolayısıyla bunların izahatı lazım.
Türkiye'nin konuştuğu CHP'de para sayma skandalı büyüyor. Deste deste para sayma görüntüsünde yer alan isimler tek tek ifadeye gidiyor. En sonda kilit isim Fatih Keleş 1,5 saat boyunca ifade verdi. Herkesin ne söyleyecek diye merak ettiği Keleş'in ifadesi ortaya çıktı. Parayla ilgim yok dedi. Bu paraları nereden aldın sorusundaysa İmamoğlu'nun Beylikdüzü'nde ekibindeki yakınındaki isimlerden olan Beylikdüzü İl Başkanı CHP Milletvekili Turan Taşkın Özer'i işaret etti.
CHP İstanbul Milletvekili olan Turan Taşkın Özer, bana İstanbul İl Binası'nın satın alımı ile ilgili Türkiye genelinde bağış kampanyası düzenlendiğini, partinin bu amaçla bağış topladığını, il başkanlığı ile iletişime geçip paraları onların dediği yere götürmemi söyledi.
Deste deste paranın sayıldığı videoda İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü Tuncay Yılmaz da var. Yılmaz, İmamoğlu'nun gayrimenkul şirketinde yönetim kurulunda. Fatih Keleş'e CHP'de resmi görevi bulunmayan Yılmaz'ın neden orada olduğu da soruldu. Keleş, meblağ yüksek olduğu için çok çanta vardı. Güvenlik gerekçesiyle arkadaşım olan Tuncay Yılmaz'ı arayarak bana eşlik etmesini rica ettim dedi.
Tuncay Yılmaz'ın orada ne işi var? Hangi sıfatla orada? Bunların hepsi soru işaretleri.
Balya balya paranın sayıldığı dönemde İstanbul CHP İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'ydu. Gözler şimdi Kaftancıoğlu'nda ama çantalar dolusu parayla ilgili tek bir açıklama yapmadı. Sessizliğini koruyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de Kaftancıoğlu'nu işaret etti.
Canan Hanım tarafından netleştirilebilir.
İsmi geçen kişiler ki Canan Kaftancıoğlu'nun adı da geçiyor mesela. Çıkıp bir küçük cümle yalanlama veya doğruysa niye olduğunu anlatan iki cümle.
Siyasetin gündemi de CHP'deki deste deste para trafiği. Tartışmalar Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin de gündemindeydi.
Minare yani çalınmış ama kılıf bulunmaya çalışılıyor ve bu kılıf da şu ana kadar bulunabilmiş değil.
CHP ve DEM Parti'nin İstanbul ve Mersin başta olmak üzere birçok ilde kent uzlaşısı adı altında ittifak yaptı biliyorsunuz. Bu ittifak terör örgütü PKK-PYD'yi de sevindirdi. Örgüt elebaşı Murat Karayılan'dan ittifaka destek çağrısı geldi.
Kim seçilecek seçilmeyecek o kadar önemli değil.
Önemli olan
İttifaklarını güçlendirerek, var olan ittifaklara sahiplenerek bu mücadele yürütmek.
CHP ve DEM Parti arasındaki kent uzlaşısına Kandil'den bir destek de PKK terör örgütü elebaşı Murat Karayılan'dan geldi. İyi bir sonuç alacaklardır diyen Karayılan seçimlerde iki partiye de başarılar diledi.
bu bir tutumdur. İnandığın şeyi yapmış oluyorsun, yapman gerekiyor.
Yerel seçimlere sayılı günler kalmışken Mersin Akdeniz'de CHP'li meclis üyesi adaylarının da DEM Partililerle birlikte seçim çalışması yaptığı ortaya çıktı. CHP'liler İstiklal Marşı okumam diyen DEM Partili Nuriye Arslan ve terör örgütü suçundan aranan Faysal Sarıyıldız'ın yeğeni Hoşyar Sarıyıldız'ın kazanması için mesai yapıyor. Üstelik bunu da sosyal medya hesaplarından açık açık paylaşıyor.
Türkiye'nin konuştuğu ATV kazası ile ilgili yeni ayrıntılar var. İfadesinde oğlunun yurt dışına kaçırılması sürecine dahil olmadığını anlatan baba Bülent Cihan Timur, aileyle temasa geçip taziyesini ilettiğini de söylemişti. Hayatını kaybeden Oğuz Murat Aci'nin babası bunun doğru olmadığını söyledi. Acılı baba kazanın meydana geldiği noktaya da ilk kez gitti. atv Haber ekibinden Canan Marangöz ve Gökhan Aktaş da oradaydı.
Çelişkili ifadeler,
Bülent Bey, açıklama yapacak mısınız?
Gitseydi doktordu başında, gitseydi benim oğlumun başına.
Acı ailesini kızdıran cümleler.
Kliniğe gittiğimizde kimse yoktu. Eylem'in Timur'u yurt dışına götürme planından bu sırada haberim oldu.
Yola beraber çıktıkları belli. Yolda valizi Ceren Hanım'a verdiği de belli. Neredeyse Eylem Hanım'ı tanımadığını, bir ilişkisinin olmadığını beyan edecek.
Oğuz Murat Acar'ın ölümünün üzerinden 16 gün geçti. Faili ve faili kaçıran annesi hala firari. Burası işte Kemerburgaz'daki o feci kazanın yaşandığı yer. Oğuz Murat Acı'nın babası Özer Acı de işte olay yerine ilk kez geliyor.
Çocuklar burada durmuşlar. Karşıdan araç geliyor.
Çok keskin bir viraj var ama o viraja hızlı mı girmiş?
160-170 bastıkları söyleniyor.
Oğuz Bey tam olarak nereye düşmüş peki çarpmanın etkisi?
O çarpmanın etkisiyle o ağacın tam dip tarafında olduğu söyleniyor. ATV parçaları ve çarpan aracın parçaları burada. Oğlum aşağıya düşmüş. Süleyman da aşağıda.
Bir kişiyi hayattan koparan 16 yaşındaki oğlunu Amerika'ya kaçıran anne Eylem Tok'un o gece yanında bulunan baba Bülent Cihan Timur 15. günde verdiği ifadede aileye taziyeye gittiğini söylemişti.
Kaza sonrasında vefat eden Oğuz Murat Aci'nin ailesi ile temasa geçtim. Olanlar için çok üzgünüm. Kayıpların geri getirilemeyeceğini biliyorum. Bununla birlikte kazazede aile için elimden gelen ne varsa ömrümün sonuna kadar yapacağım.
Evime gelmiş taziye bulunmuşsa çok basit bir soru soracağım ona. Evimin kapısının rengi ne renktir? Hangi sokakta oturuyorum? Bu acılı babayla ilgili ne taziyede bulunmuş? Yani başın sağ mı olsun demiş. Eşini, Efendim çocuğunu getir. Ondan sonra buyur taziyeye gel dedim. O saatten sonra niye dönmedi geri?
Sadece acı ailesinin değil, baba Cihan Timur kazadan yaralı kurtulan 4 gencin de ne evine gitti ne de geçmiş olsun dileklerini iletti.
4 tane yaralı evladımız vardı. Biri neredeyse ölümden döndü. Halen birisinin aklı yerine gelmedi. Nezaket icabında geçmiş olsun, bir şeye ihtiyacınız var mı diye en azından kendi aramasa da sordurabilirdi.
Kocaeli'de kontrolden çıkan yük gemisi kıyıdaki vinçlere çarpıp devrildi. İşte limandaki dehşet anlarının görüntüsü geliyor ekranlarınıza.
Gemi kontrolden çıktı, yükleme vinçlerine çarpıp devirdi. Kazanın adresi Kocaeli'nin Körfez ilçesi. Konteyner yüklü gemi uluslararası limana yanaşıyordu. Ne olduysa o sırada oldu.
Seni kaptan yapanın bu limana.
Gemi kıyıya çarptı, tonlarca ağırlıktaki vinçler peş peşe devrildi. Şans eseri yaralanan yoktu. Limandaki konteynerlerin üzerine devrilen vinçlerin kaldırılması için hemen çalışma başlatıldı.
Bu isyan sesinin yükseldiği adres başkent Ankara. Son dönemde sık sık başıboş köpek saldırılarıyla gündemde. Daha birkaç gün önce küçük bir çocuk ölümün eşiğine geldi bu yüzden ama son olmadı. Yine Ankara'da iki kız çocuğu daha benzer bir saldırının hedefi oldu.
Kaçamayacağımızı anladığım zaman direkt bağırmaya başladım zaten.
Onlarca köpek üzerlerine doğru koşunca kaçamadılar, çığlık çığlığa yardım istediler. İki kız çocuğunu komşuları son anda kurtardı.
Elimi ısırıyorlardı. O sırada zaten abla geldi. Yetişti son saniye.
Ankara'daki başıboş köpek saldırılarına bir yenisi daha eklendi. Bu kez adres Mamak.
10 yaşındaki Bere Yakın arkadaşıyla beraber kursa gitmek için yola çıkmıştı. İşte tam bu noktada video çekiyordu iki arkadaş. O sırada köpeklerin saldırısına uğradılar.
Kanka bunlar kangal. Değil. Şu an tek duan bize doğru koşmamaları. Bence biz kaçalım yani. <laughs> Kanka gel yavaş yavaş. İki tane köpek üstümüze doğru koşmaya başladı. Korkmuştuk ama geri dönersek de arkadan da gelmeye başlamışlardı.
Köpeklerden kaçmaya çalışan Bera Yakın düşerek dizinden yaralandı. Arkadaşı da saldırıyı küçük sıyrıklarla atlattı.
Abla çok kötü saldırdılar.
Bir şey yaptılar mı?
Bir tanesini durdurdum. Koşmaya başladı. Bayağı bir korkmuştuk. Zaten arkadaşımın üstüne atladılar. Onu kurtarmaya çalışırken ben de düştüm. Dizim bayağı bir sıyrıldı.
Anne kurtar, köpekler saldırıyor dedi. Ya elim ayağım zaten Boşaldı.
Bölgedeki ilk saldırı değildi bu. Mahalleli sayıları gün geçtikçe artan başıboş köpeklere bir an önce çözüm bulunmasını istiyor.
Saldırıya uğradınız mı?
Tabii uğramaz olur muyuz gülüm? Ellerimizde değneklerle, çomaklarla geziyoruz.
Bütün mahalleli bu konuda dertli. Topladıklarını geri getiriyorlar. Herhangi bir çözüm yolu henüz elde edemedik.
Çok tehlikeli bunlar. Şimdi çete oldular. 2-3 tane orada, 2-3 tane orada, orada derken ha dedim hepsi birleşiyor.
Ankara'da o kadar çocuk ölüyor. Daha da bunlara bir şey yapmıyorlar.
Ana haberin sonuna geldik. İftara az bir zaman kaldı. Sözü Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'na bırakacağız. Yarın akşam saat 18.45'te yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. İyi akşamlar.